Anneciğim, senin söylediğin gibi her şey sevgi değilmiş. Para her şeymiş.
Bunun hesabını vereceksin. Aşığınla kaçtığını biliyorum.
Ceyhun'la bir ilişkim yok.
Yeter! Ne var o çapulcu daha? Ne var?
Hulki ben...
Kes!
Bence
Bade abla babama aşık.
Saçmalık yok, öyle bir şey mümkün değil.
Hulki! Kapıma geldiğine göre iyice eceline susadın.
Bunu düşürmüşsünüz. 400 lirası eksik. En kısa zamanda geri vereceğim.
Oğlum oluyor Ceyhun. Oğlum.
Devam edemeyeceğim.
Utku sadece bir hayalet. Ben de bir hayalete meydanı bırakıp gitmeyeceğim. Ben seni seviyorum.
Seni gözlerimle gördüm.
Özgürlüğün için belki de tek fırsatı sunuyorum sana.
Küçük Kadınlar yeni bölümüyle Cumartesi akşamı Star'da.